Sevgili kovalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, sizlerle beraber 6 ve 12 haftalık tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Bu haftalık tarot açılımında size hangi enerjiler bekliyor, ne gibi enerjilerde olacaksınız? Bunlara bakacağız. Sizden istediğim arkadaşlar alma verme dengesine uymanız, dengeyi sağlayabilmeniz. Buradaki niyete ortak olmak isteyen arkadaşlarım 3 aşamayı gerçekleştirmek zorundalar. Alma verme dengesine uymak, yani abone olmak, beğenmek, kalp tuşuna basmak. Bu üç aşamayı gerçekleştirenler niyete ortak olmuş oluyorlar ve aydınlatıcı mesajlarla beraber dengeyi sağlıyorlar. Şimdi burada kişisel detaylı açılım yaptırmak isteyenler varsa bana Gmail'e ulaşabilirler. Sıkıntım var, çözemiyorum, bana yardımcı olabilir misin diyorsan eğer bana Gmail'e ulaşabilirsin. Fiyat konusunda yardımcı oluyorum. Genel açılım 850 TL. Aşk kariyer kampanyası da 500 TL. Bu bence yeterince makul bir fiyat. Çünkü herkes 1000 TL'ye yaptırıyor. Bilginiz olsun. Yani yüksek fiyatlarda açılım gerçekleştiriliyor ama bizim yaptığımız açılım bir saate kadar bir açılım oluyor ve en önemlisi her konuda aydınlanabiliyorsunuz. Bu açılımdan feyz almakta, destek almak isteyen insanlar bana ulaşabilirler Gmail'den. Evet. Şimdi kartlar size neler söyleyecek? Güzel. Evet. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz tıkanabilirim çünkü hastayım. Gerçekten iyileşemedim. Ve bu iyileşemediğim için de gerçekten sıkıntı. Şimdi arkadaşlar haftanın başında bazı planlar bozulabilir. Bazı planlar gerçekleştirilemeyebilir. Bazı randevular gecikebilir. Bazı şeylerde aşırı koruyucu, aşırı güvensiz davranabilirsiniz diyor kartlar. Çünkü duygusal anlamda güven temasını oluşturamamışsınız. Sağlam bir şekilde güven sağlanamamış. Bir konuda gerçekten de bir kaos var. Kaosun sebebi sizin aşırı duygusal davranmanız ve bir o kadar da karamsarlığınızın altındaki yatan sebep belirsizlik. Bazı konularda şeffaf olunmaması, karşı tarafın size karşı zeytin dalı uzatmaması. Yani seninle neden barışmıyor, neden bu engelleri kaldırmıyor, neden seni korumak için elinden geleni yapmıyor, neden bu buzları kırmak için elinden geleni bir şey yapmıyor diyen birisi var burada. Aranızda yani barışmayı bekleyen ama bir şekilde bir kaosun içerisinde kendisini bulacak belirsizlikler var ve aleyhinizde olan bir karar. Yani şimdi burada zeytin dalı uzatılmayacak. Burada anlaşmazlıklar çıkacak. Bazılarınız küs kalmaya, engelleri yemeye devam edecek ve birçoğunuz engel atmaya devam edecek.
Engeller devam ediyor diyor kartlar. En önemlisi bunun sebebi de içine kapanık olmanız, aşırı karamsarlık, aşırı koruyuculuk enerjisi, yani aşırı duygusallıktan kaynaklı ama bilin ki ruh eşi bağlantısı sanki kopmuş burada. Burada şunu hissediyorum. Planların bozulmasıyla beraber oyalandığınızı anlayacaksınız. Yani karşı tarafın sizi oyaladığını, aslında sizinle anlaşmak değil de niyetinin farklı olduğunu algılayacaksınız. Ve birçoğunuzda gecikmeler yaşanacak. Birçok konuda mesela maddi manevi gecikmeler, oyalama enerjisi, iletişimsizlik. Yani engeller kalkmayacak arkadaşlar. Engeller durmaya devam edecek ve sizler bu engeller duruyorsa da artık diyeceksin ki konuda bir, yani bu konuda bir ışık çakmamız lazım. Bir şeyin kararını vermemiz lazım diyeceksin. Yani bu kadar benim aşırı koruyucu davranmam, kendimi korumak istemem. Bu kadar yani benim bu büyük isteğim neden böyle dediğinde anlayacaksın yani gereken ışığı. Diyeceksin ki yani ben bu kadar aşırı kendim koruyucu davranıyorsam, bu engelle hala devam ediyorsa demek ki benim konuyu değiştirmem gerek diyeceksin. Ve burada bir aydınlanma yaşayacaksınız. Hepiniz bu gecikmeler, oyalamalar neyse işle alakalı belki seni bekletiyorlar, belki iş randevun gerçekleşmeyecek. Belki ilişkiyle alakalı diyecek ki böyle böyle geleceğim, şöyle şöyle yapacağım ama olmayacak. Yani maddi manevi iş, para, aşk, kariyer neyse bu konuyla alakalı bir oyalandığınızı hissedeceksiniz diyor kartlar. Burada bir kere içsel bir gözlemleyiş yapacaksınız. Bir kere bilgi arayışını kendi iç dünyanızda arayacaksınız. Burada en ışık, yani en parlayan ışığın, yıldızın size kendinize ait olduğunu anlayacaksınız. Ve burada asıl parlaması gereken kişiler sizlersiniz bu hafta. Ve burada şunu hissediyorum, buzlar kırılacak. Buzlar kırılınca zaten bir şeyler gün ışığını yani uyanacak, yani uyanacak bir şeyler. Yani gün ışığına çıkacak konular var. Aydınlanacaksın. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu karar vereceksin. Bir kere birçoğunuzda gidiş var arkadaşlar. Gidiyorsunuz, oyalanıyorsunuz. Artık oyalandığınızı fark ettiniz. Artık buradaki yaptığınız yatırımların boşa olduğunu, maddi manevi yaptığınız yatırımlardan bir cevap gelmediğini ve bu konuyla alakalı kim size yanıt vermiyorsa o vadeli getiriyi geri çekiyorsun. Uzun vadeli getirilerde bazı arkadaşlarım oyalanıyor olabilirler. Bazı arkadaşlarım beklediği cevabı alabilirler ya da alamayacaklar. Burada şunu hissediyorum. Artık verdiğim emeğin karşılığını alabilir miyim, alamaz mıyım? Zamanında ben buraya çok emek verdim. Artık bu emeğin sonu ne olacak? Yani bu para gelecek mi? Ya da bir şekilde bu para gerçekten de güzel bir şekilde ben burada değerlendirebilecek miyim? Neyse konu dıdısı dıdısı. Maddi manevi arkadaşlar beklentilerini karşılayamayacak kişileri sizler arkadaşlarım gidiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Gidiyorsunuz artık. Artık gitme vakti. Niye biliyor musunuz? Artık bir kaçış var. Artık diyorsun ki yeter.
Ben kaçıyorum, gidiyorum ve benim hayatımdaki insan da kaçıp gitti bence benden. Çünkü artık böyle şıp sevdiler hayatınızda olduğunuzu fark edince siz artık kaçma durumuna giriyorsunuz. Artık tutkularınız nereye istiyorsa oraya gidiyorsunuz. Tutkular değişecek, istekleriniz değişecek. Yani bu engeller zaten kalkmayacak. Diyeceksin ki o zaman ben de başka yere gidiyorum. Mesela yeni bir ilişkiye, yeni ateşle tutkulu bir ilişkiye başlayabilirsin. Yani tutkuların götürdüğü yeni bir işe başlayabilirsin. Çok hızlı bir zamanda yeni bir işe, yeni bir ilişkiye başlayacak arkadaşlarım var. Burada ikamet değişikliği, göç etme durumu, ayrılma durumu, taşınma durumları gerçekleşebilir. En önemlisi birçoğunuzun gerçekten de böyle bir aşka tutulması da söz konusu olabilir bu hafta. Burada kutlamalar var. En önemlisi birçoğunuz yaptığı yatırımların gelişini kutlayacak. Bazıları da gerçekten de hayatına gelen yeni aşkı kutlayacak olabilirler. Burada bir rahatlama olacak. En önemlisi bu konuyu tamamlayabildiğiniz için, kestirip atabildiğiniz için burada birçoğu arkadaşım kutlama yapacak. Bazı arkadaşlarım beklentilerle devam edecek. Bazıları da beklentilerde olmadığı için de bu hayatını kutlayacaklar. Çünkü ilerleyebilmiş olacaksınız yeni bir işe, yeni bir ilişkiye adım atmış olacaksınız burada. Çünkü buradaki uyumun sağlanması şöyle olacak. Bir kere hayatınıza yeni bir ateş enerjilerine kesinlikle bir enerji girebilir. Ateş enerjileriyle yükseleni ateş olabilir. Böyle size alıp götürecek, yani tutkusal anlamda, aşk anlamında, iş anlamında sizi böyle gerçekten de iyi anlamda taşıyacak bir enerjiden bahsediyorum. Ve kader çarkı, bu şans bir kere gelir. Bu şansı değerlendirecek arkadaşlarım iyi değerlendirecek. Arkadaşlar tıkandım gene. O yüzden yani bu burun beni mahvetti. Yani gerçekten bu nezle, grip nedir, nedir? Ya bu benden gitmiyor. Ya bunun gitmemesi beni o kadar çok yordu ki açılımları o yüzden gerçekleştiremiyorum. Canlı yayına çıkmak zorunda kalıyorum. Yani bu videoları tamamlayamıyorum. O kadar yoruluyorum ki anlatamam size. Ya bu hastalık resmen gitmiyor arkadaşlar. Yani beni çok yordu. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Yani burada bir kere bir şans gelecek. Bu fırsatı bir kere değerlendirin. Çünkü bir daha gelmeyecek bu fırsat. Yani hayatına gelecek yeni bir enerji olabilir. Yeni bir bağlantı, yeni bir iş, yeni tutkulu bir iş. Burada kendini çok iyi hissedeceksin. Çok tutkuları, yani böyle tutkuyla, aşkla çalışacağın bir ortamda kazanabileceksin diyor. En önemlisi hedeflerine giden bu yolda kesinlikle hedeflerini tercih edeceğin. Bir o kadar da seni kalbin nereye götürüyorsa oraya gideceksin. Çünkü buradan belli maddesel konularda yatırım göremeyeceğin için artık yönü değiştirme vakti. Bir kere çok hızlı bir geçiş yapacaksınız. Yani bu fırsatta bir şekilde yükselme var, nasip var, kısmet var. Ateş enerjisi gene bakın, ateş.
Birçoğunuz ateş enerjisiyle beraber bir yükselme, bir nasip, kısmet, söz, nişan, evlilik durumu gerçekleştirebilir. Ansızın hayatınıza girebilir, ansızın hayatınıza bir ilişki teklifi, iş teklifi getirebilir ve bir dönüm noktası, kaderiniz değişecek. Resmen haftanın sonunda kaderinizi değiştirecek bir dönüm noktasıyla karşı karşıya geleceğinizi görmekteyim. Buradaki fırsat arkadaşlar bir daha gelmez. Bunu değerlendirin. Bu fırsat öyle bir fırsat ki sizi gerçekten de tamamlayacak ve bu karmik döngüden de çıkartacak. Bu enerji sizi oyalamaz. Bu sizi değerlendirir. Siz bunu değerlendirirsiniz. O yüzden bunu lütfen ertelemeyin. Erteleme enerjilerine girmeyin. Karşı taraf sizi oyalamış olabilir ama sizler yeni enerjilere merhaba deyin. Çünkü buradaki enerji neyse sizi gerçekten de mutluluğa götürecek bir enerji. Ve en önemlisi de burada maceraya atılacağınız, yeni maceralara ihtiyaç duyduğunuz ve bir o kadar da bu sizi cesur kılacak ve en önemlisi böyle karizmatik birisi girebilir hayatınıza ya da ateş enerjine bir eril dişil girebilir. Buradaki aslında duygularınız resmen tutamayacaksınız, kendinizi kaptıracaksınız. Bu akılıma siz de gitmek isteyeceksiniz ve öyle bir güzel ruh eşi bağlantısı yaşayacaksınız ki yani anlamayacaksınız. Yani dilekleriniz resmen gerçek olacak. En önemlisi dengeye geleceksiniz. Bakın denge, yine ateş enerjisi. Resmen ateş ya, ateş kaynıyor. Tutkular, duyum, denge hepsi geliyor ya. Ateş enerjisi diyorum, ateş. Ateş patlıyor burada. Yani ölçülük var, uyum var, denge var, hoşgörü var ve hem size sabır çalıştırabilen, hem bir araya gelmek isteyen yeni bir işbirliği, yeni bir iş ortağı, yeni bir iş. Çok güzel bir sinerji yaşayacağınız ve bir o kadar da dengeyi sağlamanız artık bu hafta söz konusu arkadaşlar. Yeni hayata merhaba deyin, yeni işe merhaba deyin. Çünkü burada şöyle söyleyeyim, kartlarda bir kere size duyarsız davrananlara, hava enerjilerine bye bye. Düzensiz yani şu anki hayat düzensiz. Bayağı bir destek göreceğiniz, bir kere maddesel olarak, finansal olarak gayet de iyi ortama geleceğiniz, adaletin sağlanacağı, size daha adaletli davranacak insanların hayatınıza gelmesi söz konusu, iş anlamda, aşk anlamında bayağı yardım, destek göreceğiniz, hediyelerin ve sürprizlerin size karşınıza gelmesinden bahsediyoruz. Ve burada böyle hayırseverlik durumları belki size iyi gelebilir. Böyle iyilik, hediye görmek, adalet davranılması. Böyle destek göreceksiniz arkadaşlar. Alma verme dengesi sağlanacak. Terazi sizden yana işleyecek. En önemlisi herkes mutlu olacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sizin açılımınız bu şekildeydi bu haftanın enerjilerini. Umarım beğenmişsinizdir. Bu açılıma sadık kalmanız için bu niyete ortak olmak isteyen arkadaşlarım abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, her tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Desteklerinizi, güzel enerjilerinizi bekliyorum. Kişisel detaylı tarot açılımı yaptırmak isteyenler bana Gmail'den yazabilirler. Gmail'den bana ulaşabilirsiniz. Aşk kariyer kampanyası 500 TL, genel açılım 850 TL ve bundan faydalanmak isteyen arkadaşlar bana lütfen ulaşsınlar. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.